Afrika örgüsü saçlarıyla, sahada taktığı ikonik gözlükleriyle ve savaşçı ruhuyla Pitbull lakabını alan Edgar Davids, futbolun unutulmaz matadorlarından biriydi. Surinam'da dünyaya gelen Davids, çocuk yaşta ailesiyle birlikte Hollanda'ya göç etti. Futbol tutkusu onu Ajax'ın altyapısına taşıdı. Ajax'ta yalnızca bir yetenek değil, aynı zamanda hırslı bir savaşçı olarak büyüdü. A takıma yükseldiğinde ise Avrupa sahnesinde parladı. UEFA Kupası ve Şampiyonlar Ligi zaferleriyle adını duyurdu. Başarılarla dolu bu dönemin ardından İtalya'nın dev kulübü Milan'ın yolunu tuttu. Ancak burada yaşadığı ağır bir sakatlık kariyerine kısa bir mola verdirdi. Yılmak onun doğasında yoktu. Yeniden doğmak için sahalara döndü. Yeni durağı Juventus oldu ve işte burada gerçek bir efsaneye dönüştü. Sahada bitmek bilmeyen enerjisi ve her topa pitbull gibi saldıran oyun tarzıyla taraftarların gönlünde taht kurdu. Göz ameliyatı sonrası göz tansiyonu hastalığına yakalanan Davids, çoğu futbolcunun pes edeceği noktada sahalara ikonik gözlükleriyle döndü ve cesaretin simgesi oldu.